Bu denememizde biyoloji sorularına baktığımızda arkadaşlar demiş ki on beşinci sorumuz Doktor Ahmet dengesiz beslenen hastalarından Veli için demir içeren besinlerden, Mehmet'e iyot içeren besinlerden, Kahraman'a da kalsiyum içeren besinlerden oluşan bir beslenme listesi hazırlamış. Soru diyor ki Doktor Ahmet bu kişilerle alakalı hangi hastalıklardan şüphelenmiştir? Şimdi demire baktığımız zaman arkadaşlar demir neyin yapısına katılıyordu hatırlayalım. Kanda bulunan hemoglobinin yapısına katılıyordu. Hem demir grubuydu, globin de bir proteindi. Hemoglobin kanda karbondioksit ve oksijenin bağlandığı, bunları taşıyan protein içerikli bir molekül. O zaman kanla bağlantılı olduğu için hemoglobin demire bağlı eksiklikte kansızlık dediğimiz durum ortaya çıkar. Mehmet iyot içeren besinlerden oluşan bir beslenme tablosu hazırlamış. İyot arkadaşlar neyin yapısına katılıyordu? Metabolizma hormonumuz olan tiroksin hormonunun yapısına katılıyordu. Bu hormon tiroid bezlerinden üretiliyordu. Tiroidleri stimüle eden hormon, tiroksin hormonu eksikliğinde sürekli olarak tiroid bezlerine geldiği için basit guatr dediğimiz hastalık ortaya çıkarıyordu. Kahramana da kalsiyum içerikli, kalsiyum aklımıza gelince hemen kemik ve dişi düşüneceğiz. O yüzden burada Veli için kansızlık, iyot eksikliğinde guatr, hemen kalsiyumda kemik ve dişi düşüneceğimiz için kemik eğriliği dediğimiz durum ortaya çıkabilir. O yüzden bu soru için doğru cevap D seçeneğidir. on altıncı soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar demiş ki yukarıdaki şekilde bakteriye ait yapılardan bazıları gösterilmiş. Bu bakterilerin verilen özelliklerden hangileri hayvan hücresiyle benzerlik gösterir? Şimdi sitoplazmada halkasal D N A'nın bulunması. Halkasal D N A sadece bakteri ve arkeye ait bir özelliktir. Hayvanlarda bulunan D N A nasıldı hatırlayalım. Kromatin iplik halinde bulunan doğrusal bir D N A yapısı karşımıza çıkıyordu. Glikojen üretmesi, yani glikozun fazlasının deposudur aslında glikojen. Bakteriler, arkeler, hayvanlar ve mantarlar glikozun fazlasını glikojen olarak depo ederler. Hücre duvarının bulunması, hücre duvarını bakteri, arke, bitki, alg ve mantarlar yapar. Hiçbir hayvan hücresinde hücre duvarı karşımıza çıkmaz. Klorofil yapısına sahip olma. Bazı bakterilerde klorofil vardır ama hayvanlar heterotrof beslendiği için, yani besini dışarıdan hazır aldığı için böyle bir yapı Hayvanlarda yoktur. Sitoplazmada serbest halde ribozom bulunması, her canlıda ribozom bulunur ve bu ribozomların birçoğu sitoplazmada serbest halde bulunur. E, sadece bakteri ve hayvan için değil, bütün canlılar için bunu ortak olarak alabiliriz. O yüzden cevabımız bu soru için iki ve dört. on yedinci soruya geldiğimizde arkadaşlar bu soru e, karbon döngüsünün özetlendiği bir şema içeriyor. Karbon döngüsünde gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bir olayına baktığınız zaman arkadaşlar bakın organik bir atık var. L canlısı bunu atmosfer karbondioksitine dönüştürüyor. Ya da dörde baktığınız zaman M canlısı yine organik atıkla besleniyor. Bunu arkadaşlar atmosferdeki karbona dönüştürüyor. O zaman bu olaylarda baktığımız zaman L canlısının yaptığı olay solunumdur diyebiliriz. Organik bir atık var. Bununla beslendi, parçaladı ve oksijenli solunum olayıyla birlikte besinin yapısında bulunan karbondioksiti atmosfere vermiştir diyebiliriz. üç numaralı olaya baktığımız zaman atmosfer karbonunu karbondioksit olarak kim kullanabilir? Fotosentez yapabilen canlılar kullanabilir. O zaman K canlısı fotosentetik bir canlıdır diyebiliriz. Yani üç numara olay bir fotosentez olayıdır. beş numaralı olaya baktığımız zaman arkadaşlar bakın fosil yakıt beş numaralı olayda atmosfer karbondioksitini oluşturmuş. O zaman bu kesinlikle bir yanma olayıdır diyebiliriz. Çünkü ısınmak için fabrikalarda e, makinelerin çalışabilmesi için fosil yakıtlar çoğunlukla kullanılır. dört numaralı olay solunumdur. Yine baktığımız zaman organik atıkla beslenen bir M canlısı. Bu M canlısı atmosfer karbonuna katkı sağlamış. Yine yaptığı olay bir solunum olayıdır. Oksijenli solunumla birlikte karbondioksit açığa çıkarmıştır. İkinci olay terlemedir demiş. Terleme olayında açığa karbondioksit çıkmaz. Terlemede su ve mineral maddeler çıkar. İkinci olaya baktığımız zaman yine bir solunum olayıdır diyebiliriz. Terleme diyemeyiz. O yüzden cevabımız E seçeneği. Geldik on sekizinci soruya arkadaşlar. Yeni nesil sorulardan bir tanesidir. Bu koronavirüsle alakalı bir soru yöneltilmiş. Demiş ki verilen şekilde yeni tip koronavirüsün şekli gösterilmiş. SARS-CoV iki virüsü pek çok insan hücresinin yüzeyine tutunarak konak hücrelerde çoğalabilmektedir. Yani hücre zarından tutunarak çoğalıyor. Bakın burası önemlidir.
Virüsün insan hücrelerine tutunmasını sağlayan kılıf adı verilen kısımda özel proteinler bulunur. Zaten virüslerin genel yapısı böyledir. Bu proteinlere çivi protein deniliyor arkadaşlar. Koronavirüste kovid on dokuz hastalığına yol açan bu virüs ilk tespit edildiği iki bin yirmi yılının başlarından iki bin bir yir-, iki bin yirmi bir yılının başına kadar geçen bir yıl içinde pek çok kez mutasyona uğramış. Evet, yüzlerce mutasyona uğruyor. Mutasyon sonucu virüsün çivi proteinlerini oluşturan amino asit dizileri değişmiştir. Yani kendini aslında bize göre adapte etmiş. Bu değişim virüsün bulaşıcılığını arttırmıştır. Yani biz nasıl ki hastalıktan korunmak için ilaçlar, aşılar oluyorsak virüs de bunları aşacak şekilde, bulaşıcılığını arttıracak şekilde mutasyonlar geçiriyor. Demiş ki soru, buna göre yargılardan hangisine ulaşılabilir? İlk öncülümüze baktığımız zaman mutasyona uğrayan SARS CoV iki virüsü insanda daha fazla hü-, hücre çeşidini enfekte edebilir. Evet, bunu nereden anlıyoruz? Bu virüsün bulaşıcılığının artmış olmasından daha fazla hücreye bulaştığını ve bunu enfekte ettiğini söyleyebiliriz. Demiş ki SARS CoV iki temelde hücre zarına zarar vererek etki gösterir. Verilen şuradaki bilgilerde herhangi bir hücre zarına zarar vermeden bahsetmiyor. Burada ne diyor sadece bakın. Hücrenin yüzeyine tutunarak konak hücrede çoğalabilir. Hücre zarına zarar verir gibi bir ifade yok. İnsana ait tüm hücrelerin yüzeyinde aynı reseptörler bulunduğu için vücuda giren virüs herhangi bir hücreye tutunabilir. Hayır, bununla alakalı herhangi bir bilgi de yok arkadaşlar. Hücrelerde reseptör görevi gören gömülü proteinler, glikolipidler, glikoproteinler var ama hepsinin işlevi birbirinden farklı. O yüzden hangi hücreyi enfekte edecekse, uygunsa ona tutunur, orayı etkileyebilir, orayı enfekte edebilir. O yüzden bu bilgiye de ulaşamayız. Bu soru için doğru seçeneğimiz A'da verilmiştir. on dokuzuncu soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar, e, burada on dokuzuncu soruda demiş ki bir hayvan hücresinde verilen olaylardan interfaz ve mitotik evrede gerçekleşenler doğru eşleştirilme ile verilmiştir. Şimdi sentriyolün eşlenmesi arkadaşlar. Sentriyol dediğimiz aslında sentrozom organelinin yapısını oluşturan maddedir.
Bir eşlenme, bir replikasyon durumu söz konusuysa aklımıza hemen hazırlık evresi dediğimiz interfaz evresi gelecek. Önce bölünmeye hazırlanmamız lazım ki daha sonra bu hücre bölünme geçirebilsin. O yüzden sentriyolün eşlenmesi, D N A'nın replike olması yani D N A'nın eşlenmesi hazırlık evresi olan interfaz evremizde karşımıza çıkacak. İ ipliklerinin oluşumu arkadaşlar mitotik evrede, hatta burada profaz adını verdiğimiz evrede karşımıza çıkar. Sentromerlerin ayrılması yine mitoz bölünmenin anafaz adını verdiğimiz evresinde karşımıza çıkar. Profaz ve anafaz, anafaz mitotik evre, interfaz evresi de hazırlık evresidir. O yüzden bu sorumuzda bir üç interfaz, iki ve dört mitotik evredir. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. yirminci soru yine bir kalıtım sorusu arkadaşlar. Burada yine bir soy ağacı sorusu. Demiş ki L ve M ile gösterilen bireyler X'e bağlı çekinik genle kalıtılan renk körlüğü özelliğini fenotipinde gösteren bireylerdir. İlk olarak bu ne demek? X'e bağlı çekinik. X'e bağlı çekinik bir hastalığın dişi bir bireyde X X dişidir. Ortaya çıkabilmesi için iki kromozomda da küçük r küçük r olması lazım. Buna bağlı erkek bireylerde bir tane X kromozomu bulunduğu için bir tane küçük r'nin bulunması yeterli olacaktır. Buradaki L ve M'ye baktığımız zaman bunlar erkek bireyler, bireyler. Kareyle gösterilenler erkek, yuvarlakla gösterilenler dişidir. O zaman hastalık taşıdığı için bu şekilde yazıyor olmamız gerekiyor. Soy ağacı sorularında her zaman aşağıdan yukarıya doğru gitmek hata riskimizi azaltacaktır. Bizden numaralı bireylerden hangileri renk körlüğü bakımından kesinlikle taşıyıcıdır diyor. Öncelikli olarak taşıyıcı nedir? Bunu da söyleyelim. Taşıyıcılar dişilerde olur ancak bir tane hastalıklı gen, bir tane sağlıklı genin taşındığı durumda biz bu bireylere taşıyıcı bireyler diyoruz ve soy ağacında genellikle taralı olarak gösterilmezler. Şimdi biz taralı olmayan numaralandırılmış dişi bireylerde hangisinde şöyle bir ifade var ona bakacağız. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bakın beş X X hemen dişi olduğunu belirtelim. Babadan alabileceği sadece küçük R var. Taralı bir birey olmadığı için büyük R'dir diyebiliriz. O zaman beş kesinlikle taşıyıcıdır diyebiliyoruz arkadaşlar burada. üçe baktığımız zaman Buradaki beşin annesi olduğu için mutlaka bir tane büyük R bulunuyor olması gerekiyor. Diğer R'yi nereden belirleyebiliriz? Erkek çocuktan, çünkü erkek çocuk X kromozomunu anneden alır. Erkek çocukta küçük R bulunduğu için burası da küçük R'dir. O zaman biz beş içinde üç içinde kesinlikle taşıyıcıdır diyebiliyoruz arkadaşlar. Şuraya geldiğimiz zaman yine aşağıdan yukarıya doğru çıkacağız ama şurayı belirlememiz daha kolay. Bakın kız çocuk yine X kromozomunun birini anneden birini babadan alacak. Erkekte bir tane X kromozomu bulunduğu için küçük olsaydı taralı olması gerekirdi. O zaman büyük R'yi babadan almıştır. Küçük R'yi anneden almak zorunda. O zaman burada anne taralı olmadığı için büyük R küçük R'dir diyebiliriz birinci birey için. O zaman kesinlikle taşıyıcı diyebiliyoruz. İkiye baktığımız zaman arkadaşlar bakın X X yine yazalım. Babadan alabileceği kesinlikle büyük R var. Ama annede hem büyük R hem küçük R var. O zaman anneden büyük R'yi alabilir. Bir ihtimal daha var. Yine babadan gelen büyük R'yi yazalım. Anneden gelen küçük R de olabilir. ikiyi kesinlikle belirleyemiyoruz arkadaşlar. Ya tam sağlıklı bir birey olabilir ya da taşıyıcı bir birey olabilir. Ama soru bizden olasılık değil, kesinlikle taşıyıcı bireyleri istediği için bir, üç ve beş kesinlikle taşıyıcıdır. iki taşıyıcı da olabilir. iki sağlıklı bir birey de olabilir. Buraya baktığımız zaman ikiyi tam belirleyemediğimiz için burada baba büyük R olacak çünkü sağlıklı bir birey. dörde baktığımız zaman arkadaşlar babadan kesinlikle bu gelecek. Annesini tam belirleyemediğimiz için büyük R de gelebilir. Küçük R de gelebilir. Yani hem taşıyıcı da olabilir hem tamamen sağlıklı bir birey de olabilir. iki ve dördü bu yüzden tam anlamıyla kesinlik ifadesi sunacak şekilde belirleyemeyiz. O yüzden bir, üç ve beş.